Mesela arkadaşlar böyle tutabilirsiniz. Mesela bir mobu attığınızda bunu tutar, mobu böyle götürebilirsiniz. Kayış gibi. Bunu tekrar at. Bunu bırakmanın tek yolu tekrar B'ye basınca, C'ye başka bir tuşa basınca bırakıyor. Spider-Man yüksek zıplayabiliyor bir de böyle. Spider-Man olunca yüksek zıplıyorsunuz normalde. Çok daha yüksek zıplıyorsunuz. F var. F'ye bastığınızda böyle zaman yavaşlatıyor. Ne yapıyor artık? Evet, zaman yavaşlatıyor. Mesela Spider-Man'in hani iç gücü var ya, onu yapıyor. Mesela hop düşüyorum. Spider-Man iç gücü dedim. Evet arkadaşlar, böyle replay yapabilirsiniz. Replay. Sonra zıplarken çıkan, bakın zıplarken G'ye basarsanız, şöyle gösteriyorum. Zıplarken G'ye basarsanız böyle hızlıca dalıyor yani. Açılıyor. Bunun şöyle güzel yeri var. Şöyle yapabilirsiniz. Hemen göstereyim size. Ayağına birkaç tuşa basması gerekiyor. Şimdi uçurumdasınız. Zıplarken F'ye basıp G'ye basarsanız ilerlerseniz şöyle G sürebilirsiniz. F'ye basmaya çalışıyor, geri ısırırsınız. G başa düşüyor. Böyle yapabilirsiniz yani. Güzel bir mod. Hatta bir iki karakteri var. Buraya böyle tahta diye. Hasarı güzel. Hangi tuşta fırlatıldığını ben de bilmiyorum yani, bulamadım. Hangi tuşta fırlatıyorsa. Ama güzel bir mod. Kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.